Komutanım. Komutanım. Efendim Mesut. Anlaşılan bu Cemal şerefsiz yüzünden uyuyamayacağız. Bir asker buraya gelse bir sazı çalsa olmaz mı? Ama Mesut bak. Lütfen komutanım. Lütfen bunu benden istemeyin. Peki. Tamam. Hüseyin abayım. Emredin komutanım. Al Mesut Teğmen'in yanına. Bir, bir saç, saççının yanına götür. Emredersiniz komutanım. Mesut. Hadi gel bakalım benimle. Emredersiniz komutanım. Dikkat! Rahat asker, rahat, rahat. Rahat asker, rahat. Asker! Bu saççı hangisi? Jandarma Komandoları Fikret Tunç Antalya. Emret komutanım. Fikret. Sen, sen sazı çalmayı biliyorsun demek öyle mi? Evet komutanım. Güzel. Hadi o zaman. Askerleri, askerlerini topla. Daha benim, benim yatak oda, odama gel. Emredersiniz komutanım. Hadi tertip gir benimle. Tamam tertip. Hadi tertip. Geçin askerler şöyle oturun. Cemal şerefsizinin yanına otur. Üstüne otur hemen. Emredersiniz komutanım.
Sazsız sözsüz yemek mi yenirmiş?
Ekleme bir koca konak, ekleme aman aman, nazlı da yarim yine yine düştü aklıma. Nazlı da yarim yine yine düştü aklıma.
Nasıl edeyim başımdaki sevdaya, aman aman, aman aman dostlar, yoldan geldim yorgunum. Ortada boylu bir güzel vurgunum. Aman aman dostlar, yoldan geldim yorgunum. Ortada boylu bir güzel
Geç otur şuraya geç.
Emredersiniz komutanım.
vurgunum.
Otur elini hadi yiyin.
Emredersiniz komutanım.
Hadi aslanım gidip yiysenize ya. Hadi hadi yiyin şurada hadi.
Emredersiniz komutanım. Emredersiniz komutanım.
Bizim bağa girer iken serhaya, aman aman, çektiler kolumdan beni tenhaya.
Hadi bakalım ya hadi.
Kesene bereket komutanım. Afiyet olsun koçum benim. Sağ ol komutanım.
Çektiler kolumdan beni tenhaya. Nasıl edeyim başımdaki sevdaya, aman aman, aman aman dostlar, yoldan geldim yorgunum. Ortada boylu bir güzele vurgunum. Aman aman dostlar, kabirde bana dar gelir. Bu gençlikte ölüm bana zor
Seni öldüreceğim Cemal. Seni öldüreceğim.
gelir.
Şerefsiz.
Aferin aslanım. Aferin. Sağ ol komutanım.
Sen yemiyor musun Sami abi? Buyur.
Size afiyet.
Geç içeri geç. Gel bakayım. Kalk kalk kalk. Kalk kalk kalk.
Neye kaçıyorsun lan? Senin için geldik lan buraya. Lan senin için geldik lan buraya. Komutanım, komutanım ama suçum yok komutanım.
Abi geç geç.
Mesut abi.
Çık, çık şuraya komutanım. Bana bana. Beni neden uyandırıyorsun lan? Ha?
Bunları biliyor musun?
Neden uyandırıyorsun lan beni? Komutanım ama benim suçum yok. Kesme lan lafımı. Korkma, korkma. Bir şey yapmayacağım. Niye biliyor musun? Seni burada bir bir başlarsam nerede duracağımı bilemem. Elimde kalırsın. Söyle şimdi. Söyle. Neden uyandırıyorsun lan beni? Neden uyandırıyorsun lan beni? Komutanım.
Beş mi? On mu? On beş mi? Yirmi?
Komutanım. Aç lan ağzını. Komutanım. Komutanım gözünü seveyim.
Aç lan ağzını. Aç.
Komutanım gözünü seveyim.
Ağzını aç. Aç. Aç ağzını. Aç. Aç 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 aç.
Çat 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 çat.
Aç. Aç. Aç.
Me-
Aç. Aç. Ağlama oğlum, çok güzel.
Mesut! Mesut! Yapma! Mesut! Mesut! Mesut yapma! Mesut!
Oldu mu şimdi? Kaldır lan.
Mesut!
Kaldır. On dakikaya kalp Bu kızcağız gibi.
Mesut yapma!
Yüksek
Mesut yapma! Ne yapıyorsun sen Mesut?
Sen ne yaşadıysan aynısını yaşa bakalım.
Lütfi!
Aynısını.
Komutanım, komutanım kurtar! Ne oldu lan? Lan kalk! Ne oldu?
Anlatacak mısın her şeyi? Ha?
Mesut yapma!
Aç ağzını.
Mesut! Lütfen kır kapıyı! Kır kapıyı! Hemen siz komutanım.